2009'da işte bel fıtığından ameliyat oldum, böyle sakat kaldım. Belden aşağı felç.
Sıkılıyorum evde. Okula gitmek güzel.
Okula yazdırmak istiyorum. Gerçekten de ihtiyacımız var. Yok, biz kabul edemiyoruz. Peki biz nereye gidelim?
Sen ne istiyorsun dedim. Ben sizden iş istiyorum dedim. Burada çalışmaya başladım. Burası kısa mola.
Çocuklarımızı getiriyoruz. Bizim için de bir fırsat yaratılmış oluyor.
İBB'ye başvurdum. 3 ay sonra bana akülü araç verdi. Alamazdım, mümkün değil alamazdım. Çok iyi oldu. Dışarı çıkamıyordum. Ama şimdi çok rahat yaşıyorum.
Arıyorlar beni, gel diyorlar. Eğitim şart benim için. Arkadaşlarım var, öğretmenlerim var. Ama seviyorlar beni ya.
Engellimiz hayattan kopmasın, hak ettiği desteği alsın diye zor anında İBB yanında.